Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün spagetti, e, var. Bezelyeli ve aynı zamanda domates soslu. Şimdi malzemelerimizi ekranda görüyorsunuz. Yaparken detaylarını anlatacağım. Şimdi biraz, e, yağımızı tavaya koyduk. Yarım kuru soğan ve iki diş sarımsağı soteliyorum. Yarım soğanı daha sonra kullanacağım. Şimdi dört yüz gram bezelyem vardı. Onu ilave ediyorum içerisine. E, yarım havucun ikiye böldüm. Bir tutam maydanoz ve yarım kalan soğanımızı ilave ettim. E, bir tatlı kaşığından biraz az tuz ilave ettim ve bunların üzerine geçecek kadar da su ilave ediyorum. Bir, e, tatlı kaşığı kişniş tohumu ve, e, pul biber ilave ettim. Daha sonra büyük parçaları yirmi dakika sonra içerisinden aldım ve makarnaları sadece bezelye olan, e, suyun içerisine bıraktım. Onlar pişerken domates sos yapıyorum. üç tane domatesi rendeledim. Bir tatlı kaşığı kadar domates, e, sosumuzun içerisine sarımsak, biraz yağ, bir çay kaşığı sebze çeşni, bir, e, tatlı kaşığı nane, kırmızı biber ve kekik ilave ettim. Biraz da kimyon koyabilirsiniz. Şimdi karıştırıyorum. Biraz kıvam almaya bırakıyorum ve içerisine fesleğen kurusu da koydum. Evet, pişen makarnalarımızı suyun içerisinden alıyoruz. Tabii biraz suyuyla bırakmanız gerekecek. Bezelyeler de içerisinde. Bezelyeleri de üç, e, üstüne koyuyorum. Domates sosunu da üzerine bıraktıktan sonra biraz daha bezelye üzerine ilave ediyorum. Maydanozla süsledim. Biraz pul biber ilave edebilirsiniz. Biraz da yağ gezdirirseniz iyi olur. Yapışmasını da engeller. Çok kolay ve çok pratik bir tarif. Tabii fesleğenin de ayrı bir kokusu var. Kişniş tohumları da yerken ağzınıza, e, tadı geldiğinde çok güzel bir, e, aroma bırakıyor. Harika oldu. Çok kolay ama aynı zamanda çok lezzetli bir tarif. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Afiyet olsun.